Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Enerji tarih öncesi çağlardan beri insanlık için çok önemli oldu. İnsanoğlu enerjiyi ilk önce ateş formunda kullandı. Ateşi odun yakmak için, ısınmak için ve avlanmak için kullandık. Bronz ve demir çağına geldiğimizde ise ateşi demiri eritmek ve alet yapmak için kullandık. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllara geldiğimizde ise enerji kaynağı olarak buhar kullanıldı. Buhar makinesinin içinde lokomotifte de göreceğiniz üzere hareket elde etmek için kullanıldı. Sanayi devriminden sonra ise bu sefer enerji kaynağımız kömürdü. Kömür, demir ve çelik sanayisinde, demir yollarında trenlerin, lokomotiflerin ilerlemesinde ve elbette yirminci yüzyıla geldiğimizde elektriğin üretilmesi için kullanıldı. İlk defa bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Avrupa'da bir buhar makinesinin dinamoya bağlanmasıyla elektrik üretildi. Elektrik Osmanlı Devleti'ne ise yirminci yüzyılın başlarında gelmişti. Bununla beraber elektrikle aydınlatma ve elektriğin dağıtılması gibi konular kamu hizmeti haline getirilmişti. Bu yüzden Osmanlı toprakları içinde elektrik üretebilmeleri için bazı Avrupalı firmalara imtiyaz verilmişti. Osmanlı Devleti'nde elektrik ilk defa Tarsus'ta bin dokuz yüz iki yılında su gücünden yararlanarak elde edilmişti. Ama çok kısıtlı miktardaydı. Ancak bu tarihten önce bir deneme girişimi daha oldu. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında İzmir'in ve Selanik'in elektrikle aydınlatılabilmesi için bir imtiyaz verildi ama elektrik üretilemedi. Elektriğin üretilebilmesi için verilen en önemli imtiyazlardan biri bin dokuz yüz on yılında İstanbul'daydı. Ancak hem Birinci Dünya Savaşı'nın başlamış olması hem de Osmanlı Devleti'nin o zaman bulunduğu durum yüzünden bin dokuz yüz otuzlu yıllara kadar elektrik üretilememişti. Elektriğin üretilmesinde fosil kaynaklar çok önemli bir yer tutmuştu. Kömür, petrol ve doğalgaz gibi fosil kaynaklar dünyada elektrik üretimi için çok önemli bir yere sahipti. Zaman ilerledikçe dünya genelinde kömürün enerji için kullanımı azalırken doğalgazın payı artmaya başlamıştı. Dünya Kömür Ajansı W C I'nin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yayımladığı verilere göre dünyada elektrik üretiminin yüzde altmış üç nokta yedisi fosil kaynaklardan sağlanıyordu. Bu oranın içinde kömürün yüzde otuz sekiz nokta bir, petrolün yüzde sekiz nokta beş ve doğalgazın yüzde on yedi nokta birlik payı vardı. Şimdi gelin petrol ve doğalgaza bakalım. Petrol ilk defa bin sekiz yüz elli dokuz yılında Amerika'da keşfedildi. Mevcut fosil kaynaklar içinde en çok tüketilen petrol, enerji kaynağı olmasının yanı sıra çok önemli bir ham maddeydi ve haliyle ülkelerin ekonomik gelişmelerinde çok önemli bir rol oynadı. Doğalgaz ise bin dokuz yüz yetmişli yıllarda petrol krizinin baş göstermesi nedeniyle çok daha önemli bir enerji kaynağı haline geldi. Doğalgazın kullanımı petrole göre çok yenidir. İlk defa bin dokuz yüz yirmi yılında Amerika'da çıkartılmıştı.
Doğal gaz rezervleri petrol rezervlerine göre daha fazladır ve daha geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. Dünya petrol rezervlerinin yüzde altmış beşi, doğal gaz rezervlerinin ise yüzde otuz beşi Orta Doğu'da bulunmaktadır. Rusya ve Türk Cumhuriyetleri ise bu rezervin yüzde otuz altısına sahiptir. Kömür dünya fosil yakıt rezervleri içinde en uzun sürede tükenmesi beklenen enerji kaynağıdır. Çevresel zararlarına rağmen kömür petrolden sonra en çok tüketilen enerji kaynağıdır. Kömürün çıkartılması diğer enerji kaynaklarına göre daha zordur. Kömür, doğalgaz ve yenilenebilir enerji kaynaklarıyla karşılaştırıldığında çevreye kirlilik açısından etkisi daha fazladır. İlk termoelektrik santrali bin sekiz yüz seksen iki yılında Thomas Edison tarafından Amerika'da New York'ta kurulmuştur. Bu santralde kömür kullanıldı, elektrik elde edildi ve New York'un aydınlatılmasında kullanıldı. bin dokuz yüz altmışlı yıllara geldiğimizde ise petrolün kullanımı artık kömür kullanımını geçmişti. Ancak kömür halen dünyada enerji kullanımının ve elektrik üretiminin yüzde yirmi üç nokta beşini karşılıyor. Şimdi gelelim nükleer enerjiye. bin sekiz yüz doksan altı yılında Marie Curie radyoaktiviteyi keşfetmişti.
Prove them wrong. And I will win it.
Ancak nükleer enerji ile elektrik üretimi için bin dokuz yüz elli bir yılını beklemek zorundaydık. Nükleer enerji İkinci Dünya Savaşı'nda maalesef bir silah olarak kullanılmıştı. Bir önceki videomda kartta da görebilirsiniz. Aşağıda da linkini bırakıyorum. Oppenheimer filmi ve Oppenheimer'ın atom bombasını nasıl ürettiğini anlattım. Günümüzde halen nükleer enerjiye sakıncalarına rağmen elektrik üretimi için iyi bir alternatif olarak bakılıyor. Özellikle elektrik üretimi için yeterli kaynakları olmayan ülkeler, yani su, kömür gibi madenleri olmayan ülkeler nükleer enerji santralleri kurarak bu yolda çözüme ulaşmaya çalışıyorlar. bin dokuz yüz seksen altı yılında Çernobil'de nükleer enerji santraline meydana gelen patlama yüzünden artık nükleer enerjiye ve bu enerjiyle elektrik üretimine kuşkuyla bakılmaya başlanmıştı. Bu yüzden nükleer enerji yoluyla elektrik üretimi Çernobil faciasından sonra ciddi bir şekilde duraksamıştı. Son yıllarda ise özellikle Avrupa ve Amerika kıtasında bulunan ülkeler nükleer enerji santrallerini birer birer kapatıyorlar. Yeni santraller ise daha çok Doğu'da, Japonya, Kore gibi yerlerde kurulmaya başlandı. Şu anda dünyada enerji üretiminde nükleer enerjinin payı yüzde on yedi nokta ikidir. Şimdi yenilenebilir enerji kaynaklarından bahsedelim. Özellikle güneşten ve rüzgar enerjisinden bahsetmek istiyorum. Bu kaynakların diğer enerji kaynaklarına göre ciddi üstünlükleri vardır. Bu kaynaklar yerel enerji kaynaklarıdır. Kendi bölgenizde üretebilirsiniz. Güneş enerjisinin ve rüzgar enerjisinin çevre kirliliğine neredeyse sıfır denecek kadar bir etkisi vardır. Ayrıca bu enerji kaynaklarının sera etkisi de yoktur. Rüzgar enerjisi ve güneş enerjisi santralleri genellikle kırsal bölgelerde kurulduğu için o bölgenin gelişimine, ekonomisinin kalkınmasına ve en önemlisi İstihdama büyük bir katkısı vardır. Şimdi gelelim güneş enerjisine. Güneş enerjisi tükenmez bir kaynak. Güneş var olduğu sürece biz de ondan enerji üretebiliriz, aydınlanabiliriz, elektrik üretebiliriz. Güneş enerjisinden, yani güneş ışıklarından doğrudan ya da dolaylı olarak elektrik üretebilirsiniz. Bu kadar tarihçe ve dünya genelinde enerji kaynakları kullanarak elektrik üretimine baktıktan sonra artık Türkiye'de yenilenebilir enerji ne durumda ona bakalım. Enerji Bakanı Dönmez'in Filyos doğalgaz işleme tesislerinde Aralık iki bin yirmi ikide yaptığı açıklamalarda Türkiye'nin elektrikte kurulu gücünün yüz bin megawattın üstüne çıktığını söyledi. Tam olarak rakam vermek gerekirse yüz üç bin megawatt. Yenilenebilir enerji açısından baktığımızda ise Avrupa'da beşinci sıradayız, dünyada ise on ikinci sıradayız. Sadece iki bin yirmi iki yılında işletmeye alınan elektrik üretim tesislerinin yüzde doksan dördü yenilenebilir enerjiyle elektrik üretiyorlar. yirmi yıl öncesine baktığımızda iki yüz doksan sekiz olan elektrik üretim tesisi sayısı Eylül iki bin yirmi iki itibariyle yirmi iki kat artarak on bir bin yüz kırk ikiye ulaştı. Bu da demek oluyor ki yaktığımız yüz lambanın kırk dördünün enerjisi bu sayede üretiliyor. on bir Aralık iki bin yirmi ikide üretilen elektriğin yüzde yirmi yedi nokta altısını rüzgar santralleri karşıladı. Özellikle son birkaç yıldır ciddi şekilde artıyor. Önce pandemiden sonra hızlı bir şekilde toparlama, sonra Rusya-Ukrayna savaşı derken enerji fiyatlarında, yani emtia fiyatlarında ciddi artışlar olmuştu. Pandemi döneminde doğalgazın bin metreküpü yüz yirmi dolar seviyesindeyken bugün sekiz yüz bin dolar seviyesine ulaştı. Savaştan önce, yani iki bin yirmi ikinin Ocak ayında bu rakam yedi yüz sekiz yüz dolar civarındaydı. Savaşın başlamasıyla beraber bin doların üstüne kadar çıktı. bin beş yüz, iki bin dolar, iki bin beş yüz dolar derken Ağustos ayında zirve yaptı ve üç bin üç yüz doları görmüştü. Şu anda ise doğalgazın bin metreküpünün fiyatı biraz normalleşti diyebiliriz. Uluslararası alanda bin dört yüz bin beş yüz dolar bandına geldi. Hükümet de bu alandaki gelişmeleri görerek, e, enerji piyasasında, iç piyasamızda bazı değişikliklere ve regülasyonlara gitti. Bunlardan en önemlisi meskenlerde kullanılan elektriğin K D V oranının yüzde on sekizden yüzde sekize düşürülmesiydi. Türkiye'de elektrik iletim hattı yetmiş üç bin kilometreye çıkartıldı. Elektrik dağıtım hattının uzunluğu ise bir milyon üç yüz altmış üç bin kilometreye çıktı. Burada dikkat edin, dünyanın etrafını otuz altı kere dolaşmaktan bahsediyoruz. Doğalgazda ise yirmi yıl önce sadece beş ilde ve elli yedi ilçesinde doğalgaz verilebiliyordu. Bugün ise seksen bir ilde yedi yüz üç yerleşim birimine ulaşıyor. Sakarya gaz sahasına baktığımızda ise keşiften üretime dünyanın en hızlı devreye alınan deniz saha geliştirme projesi olduğunu görüyoruz. Günlük kırk bin varil olan kapasite şu anda altmış beş bin varile çıkmış durumda. Bunların on beş bin varil civarı özel sektöre ait. Bu on beş bin varil de eklediğinizde seksen bin varile çıkmış oluyoruz. iki bin yirmi üç yılında hedeflenen rakam ise yüz bin varil olduğu söylenmişti bakan tarafından. Şu an oradaki projede yirmi dört saat içinde sekiz bin personel çalışıyor. Bu karada olan kısmı, deniz tarafında ise elli bir adet gemi çalışmaya yardım ediyor. İlk etapta on milyon metreküplük bir üretimin olması planlandı. Dolayısıyla yıllık üç buçuk milyar metreküplük bir doğalgaz üretimi hedefleniyor. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi döneminde ise maksimum kapasiteye çıkması planlanıyor. Tabii bunlar gerçekleştiği zaman ülkemizin doğalgaz ihtiyacının neredeyse yüzde otuzluk kısmı karşılanmış olacak. Diğer yandan ülkemizde nükleer enerji santrallere baktığımızda en önemlisi tabii ki Akkuyu.
Türkiye, Akkuyu Nükleer Santrali ile birlikte enerji kaynaklarına bir yenisini daha ekliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük projesinde aynı anda çalışan sayısı otuz bine kadar yükselecek. Santral dört reaktörden oluşacak. Bunlardan her biri bin iki yüz megawatt kapasiteye sahip olacak. İlk nükleer güç santrali Akkuyu tam kapasiteyle çalıştığında toplam elektrik ihtiyacının yaklaşık yüzde onunu karşılayacak. Burada üretilen elektrik sayesinde Türkiye'nin yıllık doğal gaz ithalatında dört milyar dolarlık tasarruf sağlanacak. Tüm bunların yanında ülkenin karbon salınımında yıllık otuz beş milyon tonluk azalma sağlayacak. Kullandığı elektriğin yüzde yirmi beşini nükleerden karşılayan Avrupa'da yüz yetmiş reaktör faal durumda ve on beşinin de inşaatı sürüyor. Dünyada ise işletme halinde dört yüz yirmi iki, inşa halinde de elli yedi reaktör bulunuyor.
Akkuyu'da dördüncü ünitenin temeli iki bin yirmi iki yılında atılmıştı. iki bin yirmi üç yılının sonuna doğru ise ilk ünitenin işletmeye açılması planlanıyor. Güneş enerjisi tarafına baktığımızda ise Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun ilk ve tek güneş paneli fabrikası Ankara'da kuruldu. Ankara'da üretilen bu paneller Konya'da, Karapınar'da tatbik ediliyor. Şu anda orada kurulu olan güç neredeyse bin megawata kadar ulaşmış durumda. Şimdi size kendi enerjimizi üretip satma konusunda bazı bilgiler vermek istiyorum. Enerji Piyasası Denetleme Kurulu'nun kararıyla elektrik üretiminin önü açılmış oldu. Artık çatılarda güneş panelleri kullanarak kendi elektriğinizi üretip, kullanıp fazlasını sisteme satabileceksiniz. Vatandaşlar güneş enerjisi sayesinde ürettikleri bu enerjinin fazlasını şebeke üzerinden dağıtım firmalarına satabilecekler. Güneş enerjisini kullanarak elektrik üretebilmek için yapmanız gereken maliyet iki bin beş yüz üç bin dolar civarlarında. Bu da sekiz yıllık elektrik faturasına denk geliyor. Kuracağınız bu santrallerin ömrü ise ortalama otuz yıl civarında. Ayrıca çok önemli bir gelişme oldu. Güneş panellerinin watt başına maliyeti beş dolardan elli sente kadar düştü. Durum böyleyken siz de ufak bir yatırımla elektrik üretip kendi ihtiyacınızı karşılayıp fazlasını satmak istemez misiniz? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi, yorumlarınızı, varsa planlarınızı lütfen yorumlar kısmına yazın, tartışalım. Öncelikle lisanssız elektrik üretebilmek için TEDAŞ'a başvuru yapmalısınız. Bunun için hem elektrik aboneliği başvurusu, hem dağıtım şirketine yapılan başvuru, hem de proje onayı için TEDAŞ'a ihtiyacınız var. Bu santrallerin kurulumu için eğer ev sahibiyseniz tapuyu ibraz etmeniz gerekiyor. Eğer kiracıysanız iki yıllık kira sözleşmesini beyan etmeniz gerekiyor. Daha sonra izin almak için bekleme süreci başlıyor. Önce bir ön izin alıyorsunuz. Bu izinle elektrik üretimine başlayabiliyorsunuz. Binalarınızın ya da müstakil evlerinizin çatı veya cephelerine güneş paneli kurarak elektrik üretebilmek için vatandaşlar başvurularını dağıtım şirketlerinin merkezlerine veya taşralarda ise taşrada bulunan ofislerine yapabiliyorlar. Bu dağıtım şirketleri başvuruları aylık olarak alıp değerlendiriyor ve bir sonraki ayın yirmisine kadar sonuç vermek zorunda. Tüm bu anlattığım süreç eskiden altı ya da sekiz ay sürüyordu. Bu yeni düzenlemelerle beraber ve E P D K'nın önümüzü açmasıyla birlikte bu süreç bir aya kadar inmiş durumda. Ayrıca bu başvurularınızı dağıtım şirketlerinin internet sitesinden de takip edebiliyorsunuz. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olmuştur ve birçok vatandaşa bu konuda yardımcı olabilmişimdir. Temiz enerjiye geçmek zorundayız. Hem kendimiz için hem gelecek nesiller için hem karbon emisyonunu en aza indirebilmek için güneş enerjisi ve rüzgar enerjisinden olabildiği kadar fazla faydalanmak zorundayız. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bilim hakkında videolar ve içerikler üretmeye devam ediyorum. Siz de bana destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.